TechnoPro kanalından herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ben Olsam Hangi Telefonu Alırdım serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Burada beş binden on bin T L'ye kadar kendi kullanım alanlarıma göre ve fiyat performans oranını da göz önünde bulundurarak bulundukları fiyat bandındaki en iyi cihazları seçmeye çalıştım. Dostlar, kanalımızı izleyen sizlerin yüzde doksan beşi kanalımıza abone değil. Eğer bana destek vermek isterseniz alt taraftan kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi listemizin ilk cihazına baktığımızda burada eski kasada güncel teknolojiler barındıran Apple'ın iPhone S iki bin yirmi modelini görüyoruz. Öncelikle bu cihazla ilgili çok detaylı bir inceleme videosu yayınlamıştım. Onu izlemek isterseniz kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Burada pek fazla detaya girmeden yüzeysel bir şekilde anlatacağım. Bu cihazın en öne çıkan özelliği ana kamera başarımı diyebiliriz. Ekran tarafında dört nokta yedi inçlik piyasanın en küçük ekranıyla karşımıza çıkan iPhone S E H D Plus çözünürlüğünde üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğunda altmış hertz standart yenileme hızına sahip. iPhone S E gücünü iPhone on bir serisinde de bulunan Apple'ın A on üç Bionic işlemcisinden alıyor. Bu işlemciye üç gigabayt RAM ve altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık üç farklı depolama alanı eşlik ediyor. iPhone S iki bin yirmi bin sekiz yüz yirmi bir miliamperlik küçük bir batarya ve on sekiz watt hızlı şarj desteğine sahip. Bunun yanında kablosuz şarj özelliğine de cihazımızda yer verilmiş. S iki bin yirminin gündelik kullanımda ortalama altı saat ekran süresi verdiğini söyleyebilirim. Kamera konusunda arka tarafta tekli bir kamera sistemiyle karşılaşıyoruz. Bu kamera O I S, E I S ve sinematik stabilizasyon özelliğine sahip. on iki megapiksel f bir nokta sekiz diyafram değerinde portre ve H D R modunu destekleyen dört K altmış F P S'te de O I S desteğini çok başarılı bir şekilde kullanan gayet iyi bir ana kamera ile karşılaşıyoruz. Dostlar, eğer içerik üretiyorsanız iPhone S E alınabilecek en uygun fiyatlı ve en mantıklı cihaz diyebilirim. Ön kamera konusunda iPhone S E, iPhone sekiz ile birebir aynı. Sadece yapay zeka desteğiyle portre modu kameraya eklenmiş. Video tarafında bin seksen p otuz F P S E I S destekli videolar çekebiliyoruz. Ön kamera konusunda günümüz standartlarının gerisinde kaldığını söyleyebilirim. iPhone S E yedi nokta üç milimetrelik bir kalınlığa ve yüz kırk sekiz gramlık bir ağırlığa sahip. Malzeme kalitesi olarak listenin en premium cihazı olduğunu belirteyim. Çerçeveler yedi bin serisi alüminyumdan ve arka kapağı ise cam bir yüzeye sahip. Home tuşuna entegre olarak gelen parmak izi okuyucu sunan iPhone S E, suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda I P altmış yedi ile korunuyor. iOS on dört ile kutudan çıkan S iki bin yirmi en az iOS on dokuza kadar iOS güncellemelerini düzenli bir şekilde almaya devam edecek. Hoparlör konusunda cihazımızda stereo hoparlörlere yer verilmiş, gayet tatmin edici bir ses kalitesi sunduğunu söyleyebilirim. Son olarak kablosuz bağlantılarda iPhone S E Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfır teknolojisini bünyesinde barındırıyor.
iPhone S E'nin en düşük güncel fiyatı ise şu anda beş bin yüz T L. Şimdi listemizin ikinci sırasına geçtiğimizde OnePlus sekiz modelini görüyoruz. Bu model özellikle yazılım ve kamera tarafında sunduklarıyla öne çıkıyor diyebilirim. Bu yüzden de bu listeye girmeyi başardı. OnePlus sekizde ekranımız altı nokta elli beş inç Full H D Plus çözünürlüğünde dört yüz iki P P I piksel yoğunluğuna sahip AMOLED bir panelle geliyor. Bunun yanında ekranımızda H D R on Plus ve D C I P üç renk uzayı desteği de bulunuyor. Ekranın yenileme hızı noktasında ise doksan hertz'lik bir yenileme hızı bizlere sunuluyor. Telefonu kullanırken de gayet akıcı bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim. Bunun haricinde OnePlus sekizde ekranımızın kavisli bir yapıya sahip olduğunu da belirtelim. OnePlus sekizin donanım tarafına baktığımız zaman burada Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi bizlere sunulmuş. Bu işlemci bize hem gündelik kullanımda hem de oyunlarda üst düzey bir performans veriyor. RAM kısmında da cihazımızda sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bizlere sunuluyor. Depolama biçimi olarak da OnePlus sekizde U F S üç sıfır teknolojisine yer verilmiş. Şu an için en düşük güncel fiyatı da altı bin yedi yüz seksen dokuz T L olarak karşımıza çıkıyor. Kamera konusunda ise OnePlus sekizde arka tarafta üçlü bir kamera paketini görüyoruz. Ana kameramızda kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde altı elementli lense sahip olan ve f bir nokta yetmiş beş diyafram değeriyle gelen oldukça kaliteli Sony I M X beş yüz seksen iki sensörüyle karşılaşıyoruz. İkinci kameramızda ise on altı megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı kameramız bulunuyor. Son olarak üçüncü kameramızda da iki megapiksel f iki nokta dört makro çekim kamerasına yer verilmiş. Video çekim performansı olarak cihazımız bize dört K altmış F P S desteğini verebiliyor ve buna ek olarak optik imaj sabitleyicimizin de cihazımızda bulunduğunu söyleyelim. Ön kameraya baktığımızda burada delik çentiğin içine konumlandırılan on altı megapiksel f iki nokta kırk beş diyaframla gelen H D R ve portre modu destekli kaliteli bir ön kameraya yer verilmiş. Bu kameramızla ise Full H D otuz F P S'te E I S destekli videolar çekebiliyoruz. Batarya tarafında ise OnePlus sekiz dört bin üç yüz miliamperlik bir batarya ve otuz watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutu içeriğimizden de otuz wattlık adaptörümüz çıkıyor. Tasarım konusunda da oldukça premium malzeme yapısına sahip olan OnePlus sekiz, sekiz milimetrelik kalınlığa ve yüz seksen gramlık ağırlığa sahip. Hoparlör noktasında ise Dolby Atmos destekli stereo hoparlörlerle gelen cihazımızın beş G desteğine ve Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta bir gibi en güncel teknolojileri de bünyesinde barındırdığını söyleyelim. Güvenlik seçeneği olarak da cihazımızda ekranın altına yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucumuz ve yüz tanıma özelliği bizlere sunuluyor. Yazılım kısmında ise OnePlus sekiz Android on bir ve OxygenOS on nokta beş arayüzüyle geliyor. Dostlar, yazılım konusunda gerçekten Android tarafının en sorunsuz, en stabil ve en akıcı çalışan cihazlarından biri olduğunu söyleyebilirim. OnePlus sekizin arayüzü çok sade denebilir fakat kullanım kolaylığı ve performans açısından oldukça başarılı. Şimdi listemizin üçüncü sırasına geçtiğimizde Apple'ın son zamanlardaki fiyat performans oranı en yüksek cihazı olan iPhone on biri görüyoruz. Burada iPhone on birin teknik detaylarına pek fazla girmeyeceğim. Zaten kanalımızda iPhone on bire dair detaylı inceleme videoları var. Onları kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Burada iPhone on biri neden tercih ettim bundan bahsedeceğim. Ekran tarafında iPhone on bir altı nokta bir inç H D Plus çözünürlüğünde I P S L C D panelle gelen ve altmış hertz standart yenileme hızına sahip olan D C I P üç renk uzayını da destekleyen bir ekranla önümüze çıkıyor. Bu ekran kağıt üstünde diğer modellere göre çok geride kalan bir ekran gibi gözükse de kullanım deneyimi açısından sizi kesinlikle kalitesiz ekrana bakarken pikselleri saydıracak derecede kötü bir deneyim vermiyor. Aksine gündelik kullanımda gayet sorunsuz güzel bir görsel deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Renk başarımı noktasında da siyah renkler haricinde gerçeğe yakın bir şekilde yansıtabildiğini de belirteyim. Donanım kısmında cihazımızda Apple'ın A on üç Bionic işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcinin hem oyunlarda hem de gündelik kullanımda çok performanslı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. RAM ve depolama seçeneği olarak da cihazımızda dört gigabayt RAM, altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık üç farklı depolama alanı bulunuyor. Kamera noktasında ise iPhone on birin arka kısmında ikili bir kamera modülünü görüyoruz. Burada her iki kameramızda on iki megapiksel çözünürlüğünde, ana kameramızda f bir nokta sekiz diyafram açıklığı bulunurken ikinci kameramızda ise f iki nokta dört diyafram açıklığı bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesi olarak da hem ana kamerasıyla hem de ultra geniş açı kamerasıyla çoğu kullanıcının ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayacağını düşünüyorum. Hem gündüz hem de gece çekimlerinde de oldukça başarılı. Video çekim performansı olarak da listenin iki modelinden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada O I S desteğiyle dört K altmış F P S'e kadar video çekim imkanını iPhone on bir bizlere sunabiliyor. Batarya performansı olarak da iPhone S E'ye göre çok daha iyi olduğunu söyleyeyim ve yoğun kullanımlarda dahi bir gününüzü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Tasarım konusunda da iPhone on bir oldukça premium bir yapıya sahip ve genel hissiyat açısından da güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da I P altmış sekiz sertifikasıyla korunan iPhone on bir iki metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. Yazılım kısmında ise cihazımızda şu anda iOS on beş yüklü olarak geliyor ve bunun yanında en az iOS on dokuz güncellemesini de alacağını belirteyim. Yani şu an için dört yıllık bir güncelleme ömrünün kaldığını söyleyebiliriz. Dostlar, iPhone on birde gördüğüm en büyük eksiklikler altmış hertz tazeleme hızı ve beş G desteğinin cihazımızda olmaması diyebilirim. Bunun haricinde gerçekten fiyatına oranla çok dengeli bir cihaz olduğunu belirteyim. Şimdi listemizin son ve genel toplamda en başarılı olan modeline yakından bakalım. iPhone on ikide altı nokta bir inç Full H D Plus çözünürlüğünde dört yüz altmış P P I piksel yoğunluğuna sahip olan Apple'ın Super Retina X D R olarak adlandırdığı O L E D tabanlı oldukça üst düzey bir görsel kalite sunan ekranla geliyor. Bu ekranımızda H D R on ve D C I P üç renk uzayı beraberinde geliyor. Bunun yanında ekranımız darbelere ve çizilmelere karşı telefonlardaki en dayanıklı koruma teknolojisi olan Ceramic Shield teknolojisiyle korunuyor.
Donanım tarafında ise cihazımızda halen dünyanın en güçlü mobil işlemcilerinden olan Apple'ın A on dört Bionic işlemcisini görüyoruz. Bu işlemcimize eşlik eden RAM miktarımız ise dört gigabayt olarak karşımıza çıkıyor. Açıkçası iPhone on ikide bu işlemciyle birlikte gündelik kullanımda hız açısından en ufak bir sorun yaşamayacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Oyun performansı olarak da tüm oyunlarda en üst grafik ayarlarında en ufak bir F P S drop'u, ısınma problemi yaşamadan rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Genel kullanımda ısınma durumu olarak da iPhone on bire göre çok daha az ısındığını belirteyim. Çünkü burada işlemcimiz oldukça verimli bir şekilde çalışıyor. Bunun en büyük sebebi işlemcimizin beş nanometre üretim mimarisine sahip olması diyebilirim. Depolama tarafında da yine iPhone on ikide altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık üç farklı depolama alanı mevcut. Kamera noktasında ise iPhone on iki özellikle ana kamera tarafında daha da geliştirilmiş bir model olduğunu belirteyim. Burada on iki megapiksel f bir nokta altı diyaframla gelen H D R ve yapay zeka destekli optik imaj sabitleyicisini de bünyesinde barındıran çok başarılı bir ana kamera bizleri karşılıyor. İkinci kameramızda ise beş elementli lense sahip olan on iki megapiksel f iki nokta dört ultra geniş açı kamerasını görüyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak iPhone on iki fiyatının hakkını tam anlamıyla veriyor. Video tarafında ise dört K altmış F P S'e kadar video çekim imkanını bizlere sunabiliyor ve sinematik stabilizasyon özelliğiyle birlikte dört K otuz karede Dolby Vision H D R desteğiyle profesyonel düzeyde çekimler yapabiliyoruz. Şimdi ön kameraya baktığımızda burada çentiğin içine konumlandırılmış on iki megapiksel f iki nokta iki diyaframla gelen H D R portre modu sunan bir kamera bizleri karşılıyor. Bu kamerayla da video kısmında E I S desteğiyle dört K altmış F P S'e kadar videolar çekebiliyoruz. Kameradan batarya tarafına geçersek iPhone on ikide iki bin sekiz yüz on beş miliamperlik bir batarya ve yirmi wattlık hızlı şarj desteği bizlere sunuluyor. Bunun yanında MagSafe ile birlikte on beş watt, diğer kablosuz şarj standlarıyla da yedi buçuk wattlık kablosuz şarj desteğimizin olduğunu söyleyeyim. Batarya performansı olarak iPhone on bir ile çok yakın bir performans sergiliyor. Burada batarya kapasitesi biraz daha düşük fakat işlemcimiz daha verimli olduğu için güç tüketimini dengeleme konusunda da daha iyi sonuçlar veriyor. Yani iPhone on ikinin bataryasının sizi üzeceğini düşünmüyorum. Yazılım konusunda da iPhone on iki iOS güncellemelerini en az altı sene boyunca düzenli bir şekilde almaya devam edecek. Kablosuz bağlantılar noktasında ise beş G, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfır desteğini görüyoruz. Hoparlör konusunda da Dolby Atmos destekli stereo çift hoparlörlere sahip olan iPhone on iki güvenlik seçeneği olarak Face I D teknolojisini bulunduruyor. Tasarım kısmında ise iPhone on iki yedi nokta dört milimetrelik kalınlığa ve yüz altmış dört gramlık ağırlıkla önümüze çıkıyor. Malzeme kalitesi olarak da arka kapağımızda cam, çerçevelerimizde de alüminyum bir yapı bulunuyor. Buna ek olarak iPhone on ikinin I P altmış sekiz sertifikasıyla altı metre suya otuz dakika boyunca dayanabildiğini de belirteyim.
Dostlar, bu cihazda tek eksi diyebileceğim nokta ekran tazeleme hızı diyebilirim. Bunun haricinde iPhone on ikinin genel deneyim açısından uzun yıllar sorunsuz bir şekilde götürebilecek bir telefon olduğunu düşünüyorum.
Evet dostlar, bu videomuzda sizlerle birlikte beş binden on bin T L'ye kadar ben olsam hangi cihazları tercih ederdim bu konu hakkında detaylıca konuştuk. Tabii ki sizin kullanım alanlarınıza göre tercihleriniz daha farklı olabilir. Eğer bu listede olması gerekiyordu diye düşündüğünüz cihazlar varsa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ve bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt taraftan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.